Yaman, gel buraya. <laughs> Koca kafa, koca kafa. Gel buraya Yaman. Buraya gel. Hayır, yapma öyle. Gel. Acıktınız mı çocuklar? Acıktınız mı çocuklar? Sansar. Yaman. Sansar ve Yaman. Ve Robin. Ve cadı. Cadı sen niye kaşınıyorsun cadı? Neyin var cadı? Şşş. Koca sarma gel buraya gel. Şşş, cadı. Cadı. Şşş. Bu bir cadı. Tatlı cadı. <laughs> Bunun ağzını burnunu, ağzını burnunu yiyeceksin. Yiyeceksin. Bak, mutluluğa baksanız arkadaşlar, görüyorsunuz nasıl mutlu. Şunun ağzını <laughs> yüzünü yiyeceksiniz ya. Yiyeceksiniz ya, yiyeceksiniz. Maşallah sana. Gel. Gel kuzum benim gel. Sen de acıkmışsın ha, maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Acıkmış canlarım benim. Maşallah canlarım. Oo, benim zeytinim de buradaymış. Ne haber zeytinim? Güzel zeytinim benim. Maşallah kuzuma benim. Nasıl maşallah. Kıskanmayın bak. Sansar kıskançlık yok, tamam mı? Maşallah sen. Arkadaşlar sizden gerçekten sadece sadece tek bir şey istiyoruz. Videoların açıklama kısmında mama kumbarası var. Oradan mama siparişi, kedi köpek Sokaktaki canlar için ne aklınıza ne gelirse siparişte bulunabilirsiniz. Kedi evi olabilir. Ondan sonra aklınıza ne gelirse siparişte bulunabilirsiniz. Mal da Allah'ındır, mülk de Allah'ındır. Hepimiz emanetçiyiz, kim, kiracıyız. Ki zaten kim ne gönderiyorsa, kim ne yapıyorsa hepsini söylüyorum videolarımda. Gerçekten mamaya ihtiyacımız var. Havalar kış, soğuk havalar artık. Önümüz kış. Mama stok etmem lazım. Gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi, rahmeti üzerinizde olsun. Kim sevgi için toz, kim sevgi için uğraşıyorsa bir toz tanesi kadar da Rabbim bini binesin, Rabbim darası olsun, hem Rabbim emeği geçen herkesin razı olsun. Videolarımı paylaşan, mama desteğinde bulunan, yorum yapan herkesten Rabbim razı olsun. Lütfen etrafındaki sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayalım. Bunlar can, Allah'ın sessiz kulları. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaşsa çoğalır, sevgi paylaşsa güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Lütfen canlara sahip çıkalım. Sevgi paylaşta çoğalır, sevgi paylaşta güzeldir. Bir insanın bir cana verebileceği en ölümsüz hediye sevgidir. Sevgiyle, saygıyla yaşayalım hayatta. Her yerde mutluluktan çekersin. Kimseyi kırmayın, incitmeyin. Ölümlü dünya, yaşam bütün canların hakkıdır. Kimsenin kimseyi incitmek yoktur. Afiyet olsun canlarım benim. Afiyet şifa olsun. Arkadaşlar bu arada benim benim her çok rahatsızım valla. O kazadan dolayı hala bir türlü iyileşemedim biraz. Rahatsızım, bir türlü toparlanamadım. Rabbim şifa versin inşallah. Biraz benim de ağrıyor. Bu şekilde bile mücadele ediyorum, görüyorsunuz. Birazdan sularını mularını her şeyini dağıtacağım. Afiyet şifa olsun canlarıma. Ne yapalım, elimizde bu kadar geliyor kardeşim. Bak bu kadar açtılar. Keşke elimizde daha iyi şartlarda bakabilmek gelsin. Bu kadar yetebiliyor. Vallahi billahi ben ben kendim bile acım. Ne yapalım? Kendim bile aç kalıyorum. Onlara doy onları doyuruyorum. Onları karnını doyuruyorum ama onları düşündüğüm kadar kendimi düşünmüyorum. Aman oğlum. Benim aslan oğlum. Güzel oğlum. Maşallah sana. Görüyorsunuz bak ne güzelseler, ne sadıklar. Bir köpeği sevin. Bir köpeği sevin, bir köpek de sizi çok sever. Bir köpeğin sevgisini yaşayın. Mutlu olursunuz. Daha doğrusu bütün canların kıymetini bilin ki mutlu olsunuz. Bütün canlar Rabbimin sessiz kullarıdır. Ağzı var, dili yok. Çocuklar. Çocuklar ben hastayım demiyor. Ben acım diyemiyor. Hiçbir şey söyleyemiyor. Vay sen de burada mısın güzel kız? He? Şş, Sansar iyi anlaşıyorsunuz bakıyorum ha. Gözcüler sizi. Size gözcülük yapıyorsunuz. Şşt. Bak birileri orada bak. Gözcülük yapıyorlar. Bırakmıyor kimse yemeğe yanaşsın ha. Var ya helal olsun size.
Bakmayın öyle melül melül, sizin de karnınızı doyuracağım güzel çocuklar, canım çocuklarım benim. Maşallah görüyorsunuz. Yaman aferin. Tosuna karışma tamam, Tosun maşallah, Tosun da büyüyor. Şşt, hayır Tosun'a karışma. Hayır Yaman. Yaman hayır oğlum. Hayır. Tosuna karışma. Tosun maşallah sen de iyisin ha. Bak anan da orada belekli belekli oturmuş orada. Bu da Tosun'un anası. Bu sarı kahverengi biraz var ya böyle. Tam bir cadanoz. Gariban duruyor ama bak. Maşallah size. Azallah, la ilahe illallah. Bu ezanın hakkı, hürmeti üzerine Ya Rabbim sen bu sokakta yatan, zor durumda yatan bütün canların yardımcısı ol. Sen hasta olan bütün hastalara Şafi ismiyle şifa eyle. Perşembe akşamı Cuma'ya bağlayan bu perşembe günü Cuma'ya bağlayan mübarek günde Ya Rabbi dualarımızı sen kabul eyle. Hastalara şifa, bütün zor durumda olan bütün canların yardımcısı ol. Başta sokak hayvanlarının. Rabbim kimin ne derdi sıkıntısı varsa derman eylesin inşallah. Rabbim zor durumda olan bütün canların yardımcısı olsun. Arkadaşlar videoların açıklama kısmında mama kumbaramız var. Lütfen canlara imkanı olan varsa mama gönderirse sevinirim. Kedi, köpek, ne malzemesi ne olursa olsun mamadır. Ne olursa olsun kedi evi olabilir, ne olabilirsin. Gönderin. Sahilde bir sürü kedi var. Hepsinin evleri yok. Aç susuzlar. Hava soğuk oluyor. Çimlerin üstünde yatıyorlar. Bir sürü can var. Onlara yardımcı olalım arkadaşlar. Emeği her geçen herkesten Allah razı olsun. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Herkese hayırlı akşamlar ve hayırlı nurlu cumalar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Şakir. Şakir. Şakir gel. Ş- Şakir. Heh. Afiyet olsun canlarım benim, afiyet olsun. Sevgi paylaşsa çoğalır, sevgi paylaşsa güzelir. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.